Sevgi canavarı. Şirince köyüne hoş geldiniz çocuklar. Bu bir canavar. Hadi ona merhaba deyin. Merhaba sevgi canavarı. Sizce de biraz tuhaf değil mi? En azından komik görünüşlü. Sevimli pofuduklar diyarında yaşıyor. Böyle bir yerde komik görünüşlü olmanın zorlukları var. Siz de bilirsiniz ki herkes en çok kedi yavrularını, köpek yavrularını ve tavşanları sever. Yani kabarık, tüylü ve sevimli yaratıkları. Ama kimse seyrek tüylü ve patlak gözlü canavarları sevmez. Hmm, zavallı canavar. Bu da bir canavarı mutsuz etmeye yeter. Ama oturup üzgün üzgün beklemeye niyeti olmadığı için hazırlanıp yola çıkmaya ve kendini her haliyle sevecek birini bulmaya karar verdi. Yükseklerde aradı, alçaklarda aradı, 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 düzlüklerde aradı, içeriye baktı, dışarıya baktı. Birkaç kere aradığı şeyi sevimli olmayan kostüm dükkanında belki de bulduğunu sandı. Ama hiçbir şey göründüğü gibi çıkmıyordu. Kısacası arayışı hiç de iyi sonuçlanmamıştı. Sonra durum daha da kötüleşti. Aslında durum o kadar uzun süre kötü gitti ki sonunda hava karardı. Biraz korkutucu oldu ve de tatsız. Sonunda tüm hevesi kaçan canavar pes edip eve dönmeye karar verdi. Derken o patlak gözlerinin bir bakışıyla her şey değişti. Görüyorsunuz ya, bazen hiç ummadığınız bir anda sevgiyi bulabilirsiniz. Beni bulan tüm canavarlara.